Merhaba arkadaşlar, ben ykp. Bu hafta yine bir ürünle karşınızdayız. Samsung harici 1 TB hard disk. Aslında birçok kullanıcının, birçok arkadaşımızın yakından tanıdığı, kullandığı, gördüğü, eline aldığı, okşadığı bir hard disk bu. Ama ben bunu size tanıtmak istiyorum, bir görmek istiyorum. Bilmeyen arkadaşlar, yeni almak isteyen arkadaşlar ya da ben bunun 500 GB'ını aldım, birini alsam veyahut da başka bir şey mi alsam diye düşünen arkadaşlar için bu videoyu hazırlıyorum. Bu bir harici hard disk arkadaşlar. Kutuyu açtığımız zaman içinden bizi bir hard disk karşılıyor. 2,5 inç eninde bir disktir bu. Yani kendisi aşağı yukarı 3 inç gibi bir boyuta tesadüf eder. Bir notebook hard diski büyüklüğündedir ama notebook hard diski değildir. Hiçbir zaman. Sakın ha ben bunu sökerim, içindekini çıkartırım, bilgisayara takarım, SATA hard disk dediği aklınıza getirmeyin, takamazsınız. Çünkü bu gördüğünüz giriş direkt board'a bağlı. Yani bu bir SATA hard disk değildir. İçindeki bir USB 3.0 hard disktir. O yüzden bu içindekini çıkartıp bilgisayara takmanız mümkün değildir. Boşuna hard diskinizi benim gibi ziyan etmeyin. Ben bunları iki tane aldım. Çok da memnun kaldım. Çok da kullanışlıydı. Tavsiye etmek için arkadaşlarıma bu videoyu hazırladığımızı söylemiştim zaten. Bu bir USB 1.0 kablosudur. Çok uzun değildir. Çok kısa değildir ama harici hard disk kablosu boyundadır. Açıkçası bu hard disklerin daha önce 500 GB piyasaya çıktığında kablolar da farklıydı. 1 TB'larda ben görmedim ama artık 500 lira piyasada yok. Olsa belki görürdük. Ama bu kablodan değildi. O biraz daha etli, biraz daha kalın, biraz daha yumuşak, biraz daha hoş bir kabloydu. Bu biraz daha kırılgan geldi bana. Biraz daha basit geldi açıkçası. Bu kabloya çok ısındığımı, çok hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Onu da aklınızda bulundurun arkadaşlar. 1 TB olduğunu söylemiştik hard diskin. SATA hard disk olmadığını tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bu bir SATA hard disk değil. İçindeki hard diski bilgisayarınıza düz bir şekilde takamazsınız. Board değiştirmeden board'u değiştiremezsiniz. Aklınızda bulunsun. Kutuyu açtığımızda içinden bizi bir Samsung kullanma kılavuzu karşılıyor. Çok ilginç bir de Seagate kullanma kılavuzu karşılıyor. Bir de bizi efendim Türkçe tanıtma kılavuzu demiş. Garanti belgesi. Yine standart bilgilerin var olduğu, okumaya değmeyecek şeyler. Zaten USB harici hard diski bilgisayar tak kullan diyecek hali yoktur. Bu harici hard disklerin boylarında ve şekillerinde birçok harici hard disk piyasada mevcut. Seagate'in mevcut, Asus'un mevcut veya buna benzer birçok markası mevcut ama ben bunların içinde Samsung'u tercih ettim. Samsung'u çok kullanışlı gördüm. Özellikle ismini vermek istemiyorum bir marka piyasaya bol miktarda kampanya yapıp harici hard disk sürmüştü ve binlercesini bir hafta içerisinde satmıştı. Ve ben o bir hafta içerisinde satılan o ürünü 2 yıl sonra, yani garanti süresi bittikten bir ay kadar sonra birdenbire bir hafta içerisinde onlarcasını kullanıcılarda arızalanmış olarak gördüm. Hepsi de aynı arızayı vermişti. Hepsi de durduğu yere vermişti. Özel bir sebep yoktu. Birbirinden alakasız bölgelerde, birbirinden alakasız kullanıcılarda aynı dönemde aynı arızaları aynı hard disk vermişti. Bu bir üretim hatası mı veya yıpranma mı? Muhtemelen bir yıpranma. Yoksa bir üretici yani bu 2 yıl dayansın, garantisi bitince bozulsun diye bir ayarlama yapamaz. Zannetmiyorum. Arkadaşlar bunda bir Mavi led lambası görüyorsunuz. Bilgisayara taktığınız zaman bilgisayar alışverişe başladığı anda ışık yanıp sönmeye başlıyor. Bu sizi çoğu zaman rahatlatacak. Çünkü çoğunda algılamadığında taktım mı takamadım mı diyorsunuz. Bu ışık sizi rahatlatacak arkadaşlar. Tekrar tekrar ürüne bakıyorum. Herhangi farklı bir özelliği yok. Zaten bir harici hard diskte çok fazla bir özellik arayamazsınız. Şık durması benim için önemli. Bir şey daha hatırlatacağım. Bu harici hard diskin ben daha önce içini söktüm baktım. Bu hard diskin dışında bir plastik muhafaza vardı. Düştüğü zaman kırılması için değil. Biliyorsunuz bunlar disk şeklinde. Disk kısmı zedelenmesin, onun fiziksel o manyetik yapısı bozulmasın diye bir çeşit önlem alınmış düşmelere karşı tedbir olarak. O yüzden ben bunu biraz daha kullanışlı gördüm. Açıkçası çok fazla harici hard disk söktüm ama şimdiye kadar en iyi amortisör sistemini bunlarda gördüm. Hiç amortisör sistemi olmayanlar da vardı. Bu da sizin verilerinizi elinizde tutmanız için çok çok önemli. Harici hard disk alırken bunu da aklınızda bulundurun ve bence bu defa Samsung'u tercih edin. Haftaya yine yepyeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.